Selamünaleyküm arkadaşlar. Önce arabanın tozunu göstereyim dedim. iki yüz bin kilometre en az bu araba arazide gezdi. Öyle ya da böyle içine toz doluyor. Şimdi emniyet kemeriniz bozuldu, nasıl tamir ederim diye benim gibi arayışa girdiniz. Size çok pratik şekilde anlatacağım. Bu videoyu ben tamiri bittikten sonra, hepsini yerleştirdikten ve tamamen iş hallettikten sonra e, çekiyorum. Diğer kısımları buna ekleyeceğim. Onları izleyin. Çalışma prensibini bir şekilde anlarsınız, görürsünüz. Ama zor değilmiş. Şöyle hemen şeyi göstereyim. Şuna benzeyen aparatlar tutuyor, tamam mı? Bunlar ilk defa sökecek olan arkadaşlar ya da hiçbir yeri sökmemiş ve sökersen bir yerine zarar vermeyeyim diye düşünen arkadaşlar. Zarar vermezsiniz. Tornavidanın ucuna ıslak mendil sarıyorum ben. Herhangi bir yerde plastik iz bırakmasın diye ki görüyorsunuz hiçbir yerinde söküldüğünün emaresi bile yok. Köşeden ufacık kanıttırma tarzında bu tutan parçayı, şu karşıdaki yerler üçgen karşıya giriyor ya bastırarak. Küt çıkıyor. O kadar basit. Bunu söküyorsunuz. Emniyet kemerinin girdiği noktada aşağıda motor gibi bir yumruk kadar bir parçası var. Bir tarafında sarmal yay var. Aynı metrelerdeki. Bir tarafta da bilye var. Yani tabii bunlar söktükten sonra öğrenmiş bulundum ben de. Bir iki video izledim. Çok detaya girmeden hemen söylüyorum. Bu arkadaşın inip çıkmasını sağlayan dişlinin oradaki bir aparat var. Yaklaşık yarım santimlik. Orada ekledim de izleyin. O parçanın tüm hareketlerini bir bilyanın konumu belirliyor. O bilyanın konumunu bozan da toz. Orada bir delik var ki orada da gösterdim. Hiç sökmeyin bilyayı falan. Söküp de dışarıda temizleyeceğim diye uğraşmayın. İçine V D kırkı pas sökücüyü basın. Deliğinden pisliği aksın. Muhtemelen sökmenize gerek kalmayacak. Ha, olmazsa bile tamam sökün. Tüm sıkıntı o şeyde. Bilyanın konumunda. Asıldığınızda gelmiyor ya da bıraktığınızda gitmiyorsa bir dişli sistemindeki o parça orada takılı kalmıştır. O parçanın takılı kalması sebebi de bilyanın konumu. Mantığı basit. Umarım size faydalı olmuştur. Ki ben de biraz doğaçlama gibi e, öncesinde söktükten sonra şey yaptım. E, tüm detayları çekmeye çalıştım. Biraz kafa ağrıtıcı gibi olabilir. Ama maksat biz kendi işini kendi yapmaya çalışan insanlarız. Birbirimize faydalı olmak. Umarım faydası olmuştur. Gerisini izleyiniz. İyi günler. Belki faydamız olur. Daihatsu Terios. Arka nerede şu? Heh. Koltuk kemerimiz maalesef sıkıntı çıkardı. Başta bir mekanizması varmış. Oğlum tut bakayım şöyle, şurada göstereyim. Elinden göremiyorum ama. Ekranı göremiyorum koçum. Şurada yandan şöyle tut. Şimdi şöyle. Buradaki mekanizma şu, şu aradaki aparat daha net gözükmesin, bir daha bir tık sarıyorum bunu. Ha, şurada bir aparatı var.
Dur şöyle alayım da bu tarafa net gözükecek bir açıya gelsin. Şu aparat bu çekildiğinde hemen üçgen şeklinde kilitliyor, görüyorsunuz şurada. Belli bir açıda tutulması gerekiyor normalde. Ve oranın kilitlememesi lazım. Şurada hemen parmağımın ucunda ve hemen yukarı çıkıyor, kilitliyor, görüyorsunuz. Üç. Heh, şimdi net gözüktü, güneşten yapalım şöyle. Burayı İngilizce yazmış. Dikkat demiş, sakın açmayın. Ama biz ya bunu değiştireceğiz, çöpe atacağız ya da açıp şansımızı deneyeceğiz. Nerede ne var? Bir iki video izledim. Şurada bilye var deniyor ama bunda dişli sistemi var. O yüzden bizimki farklı gibi olduğu için Japon arabası daha kalite bir şey kullanmış sanırım. Sökeceğiz, yapabiliyoruz mu, yapabil-, yapamıyoruz mu deneyeceğiz. Yaparsak da size faydası olur. Şimdi sökme kısmını ben de bilmediğim için şöyle deneme yanılmayla fakat dağıtmadan yapmaya çalışacağım. Burada çünkü bir aparat var. Aha, çok da basit mi? Bismillah. İnşallah bir şeyleri dağıtmadan. E hani bu neymiş acaba? Bunun bizim konumuzla alakası yok gibi geldi. Çünkü orayı değiştirecek bir şey değil ama bu nedir? Oğlum bu ne? Bu nedir? Neyse, çözmemiz zaman alacak sanki. Ha, bir dakika, bu. Allah, bir taraftan da ayağıma sinek ısırdı. Şöyle bir parça çıktı. Muhtemelen bu video çekenler bunları önceden bir söküp parçalayıp her şeyi size ondan sonra gösteriyor. Böyle bir parça çıktı. Bu içindeki parça şu şöyle olduğunda nasıl bir tepki veriyor acaba? Hasan, şurayı izle olmayı, beni izleme.
Sizin Kirko nerede?
Kirko arabanın ön koltuğunun altında. Şöyle. Bir dakika, şöyle geldi, döndü. Diyelim. Bunun bize artısı eksisi neymiş? Bu alet ne işe yararmış? Çözemedim. Çözünce belki açıklarım. Şimdi sökeceğim şunu. Bunu da sökeceğim. O bilye kısmı görmem lazım ama içinde helezon yay var. Şunun içinde muhtemelen bizi zorlayan aptal bir bilye var. Salmıyor. Tamam, orayı sökeyim. Önce bir ben de göreyim de daha net anlatabilirim. Şimdi şu üç tane ufak beyaz parça. Buradaki, buradaki ve buradaki. Şu beyaz parçayı sökmeme, bir dakika şunları koyayım. İşte sökmem için sök. Ayırmam gereken yerlerde. Bismillah. Şimdi şurayı açacağım. Bakalım o helezon yay buradaysa ortalık dağılacak. Dağıl, dağıtmamak için yavaş yavaş bakıyorum içine. Ama güzel. Burada bir yay sistemi görmedim. Tamam. Bismillah. Allah.
Kusura bakmayın. Aptal sinekler öldürdü. Evet arkadaşlar, bulduk sorunu. Çok şükür. Tamam. Mevzumuz şu. Şu aptal alette. Buraya takılı kalmış. Şu aparat. Altı da tozluymuş şurada. Gerçekten bu işi çözdük. Bu buraya takılıyor. Ve şu ufak hareketle, açıyla bizim tamam dişli maalesef kilitliyordu. Tamam, bu sorunu çözdük. Şunun altındaki pislik yerler. Ben şunun deliğinden, şuradaki ufak deliklerden balta spreyi içindeki pisliği söksün diye şey yapmıştım. Demek ki zaten sökmüş. Ama en azından görmüş olduk. Tamam, şu alet buraya takılmayacak şöyle. Bunun alt ucu mu kırılmış acaba? Bakıyorum. Kırılan, çıkan hiçbir şey yok. Bu yerinde. Bunu da hatta sökeyim. Şu parçayı bir saniye. Şimdi az önce neydi? Bu açıp toplamıyordu. Olay bu. Bunu da hallettik. Tamam. Sıkıntı yok. Birazdan bunu toplayacağım. Nerede? O içindeki şu alet böyle ne oluyordu? Bu yukarıya kalkıyordu. Bu değdiği için buraya hemen yukarıya kalkıp kilitliyordu şu şekilde. Yani bu şu ufak hareketi yapıyor bu. Şu plastik küçük bir ittirme hareketi şöyle. Onu da açısını değiştiriyor yukarıdan. Bak şu şekilde gördünüz mü? Bak şöyle. Şöyle ufak bir hareket yaptırıyor ve kilitliyordu. Bileği söktük, hallettik. Boşu boşuna emniyet kemerini sağa sola tamir için vermeyin. Kendiniz yapın. Çok basitmiş. Şahsen dedim bozulursa yenisini alırım. İnternette yüz elli iki yüzden başlıyor. Fiyatlar gidiyor. Ki kalitelisini alırdık. Bunun içindeki pislikmiş ki az önceki balata spreyi ile ben bu işi zaten çözmüşüm. Tamam, topladık. Şimdi sorunu çözdük. Şu bilyanın etrafındaki kirler kaynaklı ki söylemiştim zaten, balta spreyini delikten sokunca temizlendi. Yani tamamen sökmeye bile gerek kalmayacakmış demek ki. Buraları bunun arkasında gözükmüyordu bile. Yani pislik dolmuş, toz dolmuş. Her türlü doluyor kemerin içinden de. Balta spreyi işi çözdü. Bu da çok faydalı olabilir. Velhasıl olay şu. Bilya tamamen şu halkanın içinde boş ve zaten emniyet kemerinin takılı olduğu noktada belli bir açıda duruyor. Bunu çektiğimizde gelip gidebiliyor rahat rahat. Ufak bir darbede tak böyle kilitliyor. Yani şu an bizim sorunumuz çözülmüş oldu.
İnşallah faydası olmuştur. Şahsen bir iki video izledim. Onların da bana faydası oldu. Mekanizmaları farklı değilmiş. Bilyaymış yani. Helezon kısmı diğer tarafta. Oraya hiç dokunmamak lazım. Altta şu ufak aparatın olduğu bölgeyi sökün. Bilye burada. Sorun da burada. Helezon kaynaklı zor bence. Muhtemelen hepsi de bu bilye kaynaklıdır. Tak kilitleniyor. Şu an şöyle yerine koyalım. O bilye yerindeyken de ki bir el bir açılı takılıyor ya. Şu şöyle. Sıkıntı yok. Hadi umarım faydası olmuştur. Birazdan takıp bir diğerine deneyeceğiz. Şimdi bunu zannedersem yaptık. Bu aparatın sökülmesi basit zaten. Korkmanıza gerek yok. Şöyle ufak ufak aparatlara karşılara giriyor. Kırmadan yavaşça hafifçe kanıttırma şeklinde hepsini sökebilirsiniz. Yeri de kaçmış lokma. Bir tane de lokma lazım. on dört lokmayla bu iş tamam. Şimdi bunu buraya yerine oturtacağız. Bunu normal hemen elimizle manuel şekilde fıt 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 sonuna kadar sıkacağız. Bu arada belki videoyu kestik, sinekler ayaklarımız yiyor. Yani şu şekilde normal çekerken sıkıntı yok. Eli. Bunu normal sık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten kurtulduk ya. Tabii biraz daha sert çekince bu kilitleyecek. Tamamdır. Bilirsiniz bu hiç gelmiyordu. Ee, onu çözdük. Gereğini yaptık. Yani herhangi bir darbesinde çalışıyor mu? Tamam. Umarım faydası olmuştur. Gidip sağa sola acaba nasıl olur? Sanayilerde uğraşmaya gerek yok. Ya bunu söküp tamir etmeyi deneyeceksiniz ki muhtemelen yapabilirsiniz. Ya da yenisini alıp kendiniz takabilirsiniz. Gidip de bir yere bırakıp abi bir saat sonra gel, abi öğleden sonra gel. Böyle şeylerle hiç muhatap olmazsınız. İnşallah faydası olmuştur.